Gel Ali gel.
Ne oldu?
Gel otur.
Niye apar topar çağırdın beni?
Oku şunu. Anlarsın niye buraya geldiğini.
Ne bu?
Oku.
Bir de ne istediğinizi anlasam.
Feride Hanım, ben geldim.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hoş bulduk. Uzun bir yoldan geliyorum. Çok uzun. Kahve falımda çıkmıştı. Bir yol var demişti. Hatta o kadar uzun bir yol ki Azrail'e selam çaktım, öyle geldim.
Hepimiz Kerem Bey. Hepimiz o yola girdik.
Siz de mi o yoldaydınız? Yolda da karşılaşmadık. Allah Allah. Da sizin burada ne işiniz var?
Neden?
Malum.
Hiç sırası değil Kerem Bey.
Tamam tamam. Fırat ne yapıyor? Görmedim uzun zamandır malum sebeplerden. Ziyaret günlerini soracaktım size.
Lütfen çıkın.
Ne kadar ayıp. Ben sizin kardeşiniz tarafından silahla vurulayım, hastane hastane sürünüp ölüm döşeklerinde yatıp ölümlerden döneyim. Siz bana burada...
Kerem Bey!
Tamam tamam kızmayın ya. Allah Allah. Bari Ceylan'ın numarasını verin. SMS atarım. Tamam ya Allah Allah. Yine sinirlendi.
Bari sen yapma.
Çekip gitsem mi acaba öbür şirkete? Sevmedim ben burayı. Bir ruhsuz, bir enerjisiz yani buralar. Yok yok gitmeyeyim. Orada da Feride yok, Nehir yok. Eğlenemem yani ben.
Kerem? Kerem Bey.
Ben de tam kalkıyordum.
Kerem Bey.
Bunlar ne zaman senin eline geçti?
Daha yeni geçti.
Peki orijinalleri nerede?
Bilsem seni buraya çağırır mıydım Ali?
Bunlar birilerinin eline geçse, özellikle şu Yalçın denen adamın eline geçerse...
Ha. Yalçın şimdi hiçbir şey yapamaz. Onu biz feci kıstırdık.
Öyle ama yakında döner o da. O dönmese bile bu işin peşini bırakmayacak çok adam var Tahsin. Bitirirler bizi, anlıyor musun? Bitirirler. İkimizi birden paket ederler.
Tamam biliyorum. İşte o yüzden bunların orijinallerini bulup yok etmemiz lazım. Kopyaları da varsa birilerinde onları da toplamak lazım ellerinden. Onun için buradasın.
Nasıl geçer bunlar?